Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi tanıtacağım. Şuradan başlayalım isterseniz. Ben bu eve daha yeni taşındım. O yüzden yani bu kadar şey değil. Yani daha yeni girdik bu eve. Yani ilk günden çekiyorum size video. Şimdi burası yatak odam, böyle komodin falan var. Böyle makyaj şeyim var ama burası boş dediğim gibi daha ilk taş şeyimiz. İlk günümüz. Burası da böyle buzdolabı falan. Burası böyle mutfak. Bu şekilde. Burası salon. Salonu en sevdiğim yer salon. Çünkü yani ne bileyim seviyorum. Burada da oturak koymayı unutmuşuz. Neyse. Burası tuvalet. Şöyle banyo yani. Böyle bir şekilde. Ve burası da işte çıkış. Yani çıkış dediğim asansör falan olduğu yer. Neyse, bay bay.